Evet arkadaşlar, bugün Hungry Shark oynuyoruz. Yanında da kardeşim ve babam var. Gürültü gelebilir. Hileli bir siteden yükledim. O yüzden yani çoğu canavar var, görebilirsiniz. A P K yazınca çıkıyor. Veya Android oyunculuk yazsanız birleşik şekilde ilk çıkan odur. Evet arkadaşlar, e, bu yüklensin. Evet arkadaşlar, devam ediyorum, yüklendi. Ya sen de bir git ya. Zaten hızlı vurmak zorundayım her tür canavarla buna da. Veya alev canavarıyla ancak oluyor. Arkadaşlar dediğim gibi bir siteden indirdim Android oyunculuk diye. Buradan hileli oyunlar veya paralı oyunların parasızı indirilebiliyor Android oyunculuktan. Veya adını yazıp A P K deseniz bazı oyunlar Android oyunculuk yazınca çıkmıyor çünkü. Çıkmazsa A P K yazın. Direkt Android oyunculuk yazmanıza gerek yok. Ben oradan hemen yükledim. Bundan sonraki videomda da Minecraft Pocket Edition'u çekeceğim. Onu da ücretsiz yükledim. Bu arada arkadaşlarım çok gelemediği için yani bazı videoları çok iyi, tek çekeceğim. Kendi ülkeme geldim sonunda. Uhu. Bunun adı dünyaların yok edicisi yazsanız zaten şeyler de çıkar. Hikayesini de birazdan şeyde gösteririm size.
Bir garip hikayesi. Ben kendi bildiğimden anlatayım. Bu arada şuradan başka bir yere gidiliyor zannetmeyin. Oradan sadece yani geri dönülüyor. Başka yeni bir uzay çağına gidilmiyor. Bir de burada harita çıkmıyor. Bu normal. Yani uzayda harita çıkmadığı için meraklanmayın. Bu tür videolarda birkaç kere oynayacağım. Bir değil yani. İsterseniz tek de çekebilirim. Bir oldu mu bitti. Yorumlarda yazarsınız. Bu reklamlarda çok şey. Ben durduruyorum arkadaşlar. Reklam bitti mi gene açacağım. Evet arkadaşlar. Ee, şimdi bakalım. Bundan var. Bu galiba şu ateş köpek balığı e, yeni sürümde oluyor. Veya eski sürüm, yani normal sürümlerde biraz zaman geçti mi? Eskiden şu adamın adı falan yazıyordu. Geldi mi açılacak, açılması lazım filandı. İsterseniz oku, okuyun. Volkana düşmüş. Yani volkandan çıkartılmış. Gökte süzülüyor. Ateş nefesi, özel güç, ejder nefesi, uçuş ve meteor yağmuru. Gerçi meteor yağmurunu bilmiyorum. Yani nasıl olduğunu birkaç kere yaptım bir kere. Şunlar var bir de. Eskiden bu normalde kutuda gözüküyor. Merak eden arkadaşlarımıza göstereyim dedim. Yeni sürümde böyle şey robot köpek balığı yavruları da geliyor. Benim dediğim siteden yükleyince şeyi bilmiyorum nasıl güncellendiğini. Hani normal güncelleniyorsa gene de <laughs> bilmiyorum. Yorumlarda yazarsınız. Devam edeyim.
Arkadaşlar, ay yanlışlıkla bunu açtım. Şeyi açacaktım. Lav köpek balığını. Veya ateş diyeyim ben ona. Şunu hemen oyundan çıkalım. Bu arada yani yüz bin T L falan aldığınızda e, paraları aldığınızda veya paran harcandıysa bir oyundan sonra gene eski haline dönüyor. Bayağı bir paran oluyor yani ilk baştaki gibi. Para aldıysanız yani korkmayın, hep azalır diye. Eski haline geliyor. Bu arada arkadaşlar reklamlarda donduracağım. Bir dahaki reklamlarda şimdi aklıma gelmedi. Şundan çıkalım. Hemen girelim. Gösteririm size yeteneklerini. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kendi kendine uçabiliyor. Ama hız şeyinden düşüyor. Bir de suyun için dışarıdayken böyle alev fışkırtabiliyorsunuz. İçerideyken de böyle şey köpek balıkları özelliğini yapıyor, yani hızlı gitmiyor. O yanı güzel değil. Ama yoksa şey de olmazdı. Bunlara bir şey daha bir şey de takamıyoruz. Bir de bu yaktıklarını kendi kendine yemesi yemek zorunda değil. Yaktıkları ona geliyor zaten direkten. Göstereyim size. Diyelim şöylemesinden yak, yaktık. Bakın arkadaşlar, şimdi yemeğimiz doluyor gördüğünüz gibi.
Sen otur, ben de uyuyayım.
Burada da kardeşim var. Ay unuttum. Bu bombaları yiyemiyordu. Evet arkadaşlar, diğer videolarımızda da görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.